Van'da kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedeni bulunan Rojin'in telefon şifresi bir yıldır çözülememişti. Cinsel saldırı ve cinayet iddiaları tartışılırken Adalet Bakanlığı İspanyol makamlarıyla işbirliği yaptı. Rojin'in yüksek korumalı telefon şifresini İspanyollar çözecek.
O iki erkeğe ait DNA ben baştan beri söyledim.
Evet.
Dedim onlar cinayeti işlemiş.
O iki erkek DNA'sı cinsel saldırı ve cinayet iddiasını bir kez daha gündeme getirmişti. Kritik süreçte Rojin Kabaiş'in aylardır çözülemeyen telefon şifresi için talimat İspanyol savcısına ulaştı. O korumalı şifreyi İspanyollar kıracak. Rojin üniversite okuduğu Van'da 25 Eylül 2024'te kaybolmuş, 19 gün sonra Van Gölü kıyısında cansız bedeni bulunmuştu.
Türkiye'nin %10'u da müdahale etse katili bulacaklar. Müdahale etmiyorlar. Kimseden ses çıkmıyor.
Talihsiz kızın çözülemeyen telefon şifresi için Adalet Bakanlığı İspanya ile işbirliği yaptı.
Vücut şişme yoktu. Ayağında bağlama izi kabuk tutmuştu.
Bu kızın yani gidişatında bir intihar sezgisi vermiyor.
Telefon İspanyol makamlarına ulaştı. İspanya Adalet Bakanlığı'nca talebin savcılığa ve polise bildirildiği, en kısa sürede işlemlerin yapılacağı ifade edildi.
Birlikte hareket eden iki güçlü ortak olarak.
Rojin Kabaiş'in bir yıldır çözülemeyen yüksek güvenlikli şifresini İspanyol veri uzmanları kıracak. Genç kızın ölümündeki sır perdesini o telefondan çıkacak mesajlar aralayacak.